Buradan Ahmet Akın Başkanıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Bugüne kadar Gönen almadığı bir hizmeti aldı.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Gönen'in dört bir yanında yol çalışmalarını sürdürüyor. Kocagöl, Gölyaka ve Çepni hattında toplam 11,2 kilometrelik yol için sıkıştırma çalışmaları devam ediyor. Çalışmaların tamamlandığı bölümlerde ise asfaltlama süreci başladı.
Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Köyümüz tozdan kurtuldu.
Gerçekten kötüydü. Sağ olsun Sayın Başkan yolumuzu yaptı. Çok teşekkür ederiz kendilerine.
Çok zahmet çekiyorduk. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Allah razı olsun.
Çok güzel geniş oldu. 3 tane araba yan yana geçecek gibi yol oldu.
Sanayi içi yollarda da çalışmalar sürerken yol açma çalışmaları da aralıksız devam ediyor.
Ahmet Akın Başkanımız söz verdi. Dedi ki esnafın sıkıntısını ben biliyorum. Yolları en kısa zamanda yapacağım. Tertemiz bir şekilde esnafa kazandıracağım dedi. Allah razı olsun kendisinden.
Esnafımız mutlu. Ahmet Akın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Onun sayesinde yollarımız oldu. Vermiş oldu sözü de tuttu.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bizi çamurdan kurtardı, tozdan kurtardı. Her zaman destekçisiyiz.